Tut.
Evet. Mardin'den herkese iyi akşamlar. Bugün Kayseri'de bir patlama oldu.
Hı hı. Abi az yukarıda. Aynen abi.
Gelen haber hepimiz üzdü tabi. Evet arkadaşlar. Bununla ilgili yorumlarınız nelerdir? Ne düşünüyorsunuz? Evet, Ahmet Bey.
Kimler var kimler yok.
Katıldım.
Kardeşim şurada.
Kardeşim, Kayseri'de bildiğimiz gibi böyle böyle bir olay oldu. Şehitlerimiz, kardeşlerimiz var. Bizim uğrumuza, vatanımızın uğruna, her şeyimizin, annelerimiz, babalarımızın uğruna, kimseye bir şey olmasın diye evlerimizi, yurtlarımızı, barkımızı, her şeyimizi, Türkiye'mizi beklemek uğruna, vatanımızı düşmanların eline vermemek uğruna olan şehitlerimiz var. Allah'a herkesten sabır diliyorum. Allah şehitlerini mekan eylesin. Cennetlerine mekan eylesin. Kardeşim ne diyelim? Kimseye Allah annesi babası koymasın. Annelerine babalarına Allah yardım etsin.
Amin.
Başka diyecek söz bulamıyorum. Onları yapanların eller ayakları kırılsın inşallah. Allah daha kötü yapsın. İki katlarını versin.
Amin, amin inşallah. Evet Ahmet kardeşim, Devrem, ne söyleyeceksin bakalım bu konuyla ilgili?
Kardeşim 315 gündür askerim.
Söyle Ahmet abi.
Şurada kaldı 29 günüm. Şimdi de sever çıkar gidek, şimdi çıkar giderim. Ve de haince değil de karşıma geçsinler, istediklerini yapsınlar. Bombaymış şeymiş, kimse kimseyi korkutamaz. Eğer ki kendine güvenen varsa biz buradayız. Mardin. Yani sadece Mardin değil, Türkiye'nin her yeri aynıdır bizim için. Kimse karşıdaki çakaldan ipten korkacak değil. O yüzden eğer bizi dinleyen bir tane PKK'lı orospu çocuğu şerefsiz varsa
Anasını sikeyim.
da kardeşimiz her zaman buradayız. Kimseden de korkumuz yok.
Eyvallah abi, diline sağlık.
Şurada 29 gün değil son günüm olsun. Yine alır çıkarım. Yine o silahı alır çıkarım. Ben diyeceğim bu kadar.
Evet.
Bütün şehitlerimize de Allah rahmet eylesin.
Amin.
Ailesine, annesine, babasına özellikle sabır versin.
Amin abi.
Ve de bizim annemize babamıza sabır versin. Kimse bizi merak etmesin, biz çok iyiyiz.
Sağ ol kardeşim Halil. Allah razı olsun. Abi senin söyleyecek sözlerin varsa söyle.
Evet. Bugün gelen haberi tabii hepimiz üzdü arkadaşlar. Allah şehit ailelerinin başı sağ olsun, kendilerine başsağlığı diliyorum. Bizi vatan uğruna canımızı her zaman vermeye hazırız tabii. Bu üniforma için, bu bayrak için isterse gece gündüz savaşırız herkesle. Hiç sıkıntı değil yani.
Biz Mardin'deyiz. Sıkıntısı olan varsa her zaman için bekleriz. Yani yazıklar olsun. Vatan hainleri.
Dayı, askerliği yatarak geçirdin dayı.
Vatan hainleri. Başka bir şey demek istemiyorum.
Sana yakışmıyor bu kamuflaj.
Allah belanı versin yani.
Eyvallah.
Evet.
Abi sen söyleyeceğin bir şey var mı? Sadık? Söyleyeceğiniz bir şey varsa söyleyin abi. İsmail?
Kimler var, kimler yok. Kimler duyuyor bizi?
Allah ailesine sabır versin yani.
Arkadaşlar var. Kardeş dediğim insanlar var.
Hepsine selam olsun.
Herkese buradan selam olsun kardeşlerim. Sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için, izlediğiniz için.
Herkese nasip olmaz.
Nasip olmaz. Doğru.
Evet.
Acemiliğimden en sevdiğim laf buydu. Bayrağı bayrak yapan üstünde yıkandır. Vatan uğruna öyle,
Bu vatanın, bu toprağın,
toprak için ölen varsa vatandır.
bu vatanın ekmeğini yiyip de arkamızdan vuran şerefsizlere sesleniyorum. Elbet inşallah bir gün karşılaşırız. Biz her zaman buradayız.
Kardeşim, kimse oyuna gelmesin.
Tetikteyiz. Kimse oyuna gelmesin yani.
Kimse oyuna gelmesin. Bu ülke çok mevzu gördü. Kürt dediler, Türk dediler, Alevi dediler, Sünni dediler. Hepsiyle şu anda ben askerlik yapıyorum.
Müziği değiştir, müziği değiştir.
O yüzden sizden ricam, uyanın Türkiye. Biz burada neyin ne olduğunu görüyoruz.
Batıyı bırakın. Doğuya gelin siz. Biz burada bekliyoruz sizi her zaman. Elimiz tetikte yani, sıkıntı yok. Siz batıyı bırakın, buraya gelin.
Aynen abi.
Burada görüşelim. Her zaman ve her yerdeyiz. Biz sıkıntı yok yani. Biz Türk'ün askerleriyiz. Her zaman her yerdeyiz. Sıkıntı yok. İnşallah elbet bir gün karşılaşırız.
Allah, bir de Sarıkamış patlatalım.
Diyorlar da bize askere gelmeden önce abilerimiz, ablalarımız, her kim olursa olsun 20 yıl diyorlardı. Öyle böyle geçti. O bir seneye geçiremezsiniz diyorlardı. Bakın kalmadı bir şey. Abimin 30 günü var. Diğer abimin 26-27 günü var. Hiçbir şey kalmadı. Benim de şurada kalmış 180-190 günüm. Yani bitti. Yarı yarı 6 ayım 7 ayım bir şey kalmış. Sorun değil. Allah izin verirse herkes gider. Herkese nasip olmaz. Başka ne diyelim ki abicim? Diyecek bir şeyimiz yok. Böyle şeyler herkesin zamanı ve sırası geldiğinde Allah izin verirse askerliğini gelir yapar. Yapamayanlar da var. Yapanlar da olur. Yapamayan kardeşlerime de şimdiden yani Allah razı olsun yine de yaparlar. Belki bir sorunları vardır, hastalıkları vardır. Bu sebeplerle yapamıyorlardı. Ne diyelim? Onlara da Allah yardımcı olsun.
Bizi dinleyen bir tane orospu çocuğu PKK'lı varsa ona sesleniyorum. Eğer bir sıkıntısı varsa gelin Mardin'e. Arkamızdan değil, yüz yüze.
Ya Mardin'e değil, istediği yere çağırsın onu.
Ceset ceset çatışalım.
Hepinizin bir mermilik hakkı var yani. Bir mermilik. Hepinizin. Teker teker.
Yani Mardin'deyiz diye demiyoruz. Neresi olursa olsun. Yeter ki bizim topraklarımız içinde olsun. Türkiye'de olsun. Her yere her zaman Allah izin verirse gitmeye razıyız Allah'ın izniyle. Yastayız kardeşim, yastayız.
Ama hiçbir olay bizi bu zamana kadar yıldıramadı, yine yıldırmayacak. Biz çökmeyeceğiz. Her zaman için aynı ciddiyetle görevimize devam edeceğiz. Bunları söylemek istiyorum ben. Şehitler ölmez, vatan bölünmez, ne diyelim. Allah başımız sağ olsun yani. İnşallah böyle bir olayla bir daha karşılaşmak istemiyoruz. Ama yine her şeye rağmen dimdik ayaktayız. Dimdik ayaktayız her şeye rağmen.
Ölürse diyor ten ölür diyor. Canlar ölesi değil ana.
Aynen.
Sana iki tane altı, altı değil mi? İki altı sana. Altıncı yerine benim yaşar.
Vatan sağ olsun.
Sağ olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sen ne artı veriyoruz değil mi biz? Sen ne artı olan tost?
Kardeşimiz Barış Turan, o da bize devrem olur. O da oradan buradan ona selam olsun. Şu anda yatakta yatıyor. Ama bizi de izliyor. Sağ olasın kardeşim.
Kardeşim yatakta yatacağına gelsene, yanımıza gel. Bekliyoruz.
Kanka şu sizin al.
Eyvallah kardeşim.
Ayhan.
Tamam eyvallah kardeşim.
Eyvallah.
Recep kardeşim eyvallah, sağ
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Biri sanki 6 yazmamış birine.
olasın.
Birinde yazıyor, birinde yazmıyor onu.
Tamam, tamam Devrem.
Eyvallah eyvallah.
Sıkıntı yok. Eyvallah.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Bizim şeyleri ne yaptın? Orçun.
Herkes sağ olsun.
Orçun.
Vatan sağ olsun.
Şu boynumdakinin biri biçime çakılacağını bilsem yine giderim.
Tamam. Evet, Barış devremiz de geldi. Devrem, neler söylemek istersin bugünkü olaydan dolayı? Gel Devrem.
Söyle kanka. Barış. Bu olayları yapan şerefsizleri her şeye inat ne söylemek istersin kardeşim? Söyle.
Evet Devrem.
Ölen şehitlerimiz için Allah mekanını cennet eylesin.
Amin.
Hepsinin ruhu şad olsun. Söyleyeceklerim bu kadar.
Benim kentin akşam.
Şu alalım.
Yani şöyle bir söz var ya. Her köpek havlamasını bilmez diye. Aslında köpekler havlamasını gayet iyi bilir. Ekmek yediği eli ısırmaz. Ama şunu da unutmamak lazım. Onlar köpekten de aşağı insanlar. Neden derseniz elini bırak ekmek yediği Türkiye'yi mahvediyorlar. Etsinler. Hepsini ben anladınız siz arkadaşlar. Akşam akşam ağzımı bozmaya gerek yok.
Kardeşim herkes çok sağ olsun.
Köpek bile bir hayvandır yani. Ona da hakaret İyi
Benden bu kadar. Hadi beyler size kolay gelsin.
Evet, bizi izleyenlere çok teşekkür ediyoruz.
akşamlar. İyi akşamlar.
Hepinize Allah razı olsun.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Allah razı olsun.
Mardin'den herkeslere tekrardan iyi akşamlar. Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Evet.